Neler oluyor hayatta? Mutlu yıllar Büşra. Konfetimiz patlamadı arkadaşlar. <laughs>
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun tatlı. Bakın iyi ki doğdun yazısı bile yapıştırmışlar buraya.
Evet Büşra Hanım.
Şimdi gördün mü?
Gördük. Aynen.
Aa görmedim.
Büşra'cığım kaç yaşına girdin canım?
yirmi üç.
yirmi üç yeni mi oldun? Çok şükür Allah'ım yirmi üçü gördük. <laughs> Aynen. Büşra sana çok güzel bir pasta yaptıracaktık ama buradakiler hiç güzel yapamayınca vazgeçtik. Çünkü geçenlerde yaptırmış arkadaşım çok kötüydü.
He.
Dedik böyle olsun daha güzel olur. Yazılılar oluyor ya onlardan ama burada daha güzel yapan göremedim.
Olsun, hayırlısı, ne yapalım.
<laughs> Aynen öyle. Evet babamdan Büşra'ya takı. <laughs> Büşra tak şöyle şuna. <laughs>
Bunların hediyeleri kargodaymış, henüz gelmemiş arkadaşlar onun için.
Aynen. Herkesin hediyesi bir yerde şu anda. Biri kargoda, biri daha gelmedi.
Evet. Olsun.
Alsın. Esmoş da geldi bugün bizimle birlikte oldu.
Düşünmeleri yeter.
Aynen öyle. Evet ben şimdi Büşra hediye aldım.
Şunda Yunus mu işte?
Evet.
Ee, inşallah beğenir.
Hadi bana.
Çünkü şu an sezon sonu olduğu için tam aradığımız hediyeyi bulamadık arkadaşlar. Ve Büşra zevkine göre beğenmezse sonra yine başka bir şey alırım. Biraz günlük, biraz günlük tarzı oldu ama ben açıyorum.
Beğenmiyorum sonra yine alsın. O da, o da lazım.
<laughs> Aynen. Ben açıyorum hediyeyi.
Şuradan var.
Takı vardı.
Ben bir şey var da ağır onun için.
<laughs> Büşra günlük tarzı aldım.
Altın. Evet.
Kışın tam mevsimde şöyle ceketlerin altına rahatça giyebilsin diye böyle bir şey aldım.
Evet çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Bilerek kullan. Kumaşı falan mükemmel.
Hadi çocuğun pastasını kesin.
<laughs>
Enişte ne yapıyor?
Diğer hediyeni açınca da sana vereyim.
Evet arkadaşlar eniştem.
Bir tane daha hediye var.
Kameralara yakalandı.
Derya <laughs> abla bir saniye. Ee, eniştem pastanın çileğini çaldı az önce.
He. Aa, <laughs> nasıl yaparsın?
Kameralara. Ay ben çok seviyorum böyle şeyleri.
Bunu kamera arkasına alın.
Ne böyle bir takı aldım.
Dur yaklaşayım.
Zoomlayalım. Ya çok güzel.
Hediye paketi hiçbir yerde kalmamıştı. Hiçbirinde yaptıramadık.
Hayır olsun, hiç gerek yok. Çok güzelmiş, çok beğendim.
Aynen.
Ben çok seviyorum böyle şeyleri.
<laughs> Gülerek kullan tatlım.
Ay teşekkür ederim.
Yani bu şekilde. <laughs> Pastayı en heyecanlı bekleyen şu an Memduh.
Kanka ortası şura biliyor musun?
Bayağı heyecanlı.
Hayır, benim tatlıyla aram var hayatım ya.
<laughs> Şaka yapıyorum o yüzden. Memduh pek sevmez tatlıyı ama.
Yardımcı olayım size.
Bakalım. Evet kızlar, her ay bir doğum günü kutluyoruz. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben çok mutluyum. Pasta yiyorum sürekli.
<laughs> En sevdiğim şey pasta.
Gizem'in işine geliyor.
Esma da artık bizim ailemizden oldu.
Pastacılar ve Gizem çok mutlu.
Güzelliğiyle bizim aileye uyum sağlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Çok utandım şu anda.
<laughs> Utanma, gerçek bunlar. Yunus Bey sen ne düşünüyorsun? Genelde pastaları alan kişi olan sensin. <laughs>
Abi muzdarip.
Oluyor. Bu hikayede yanan Yunus
Yani.
Deşme.
Bey.
Deşme yaralarımı.
Bu hikayede yanan Yunus Bey oldu.
Yaralarımı deşme.
Deşmiyorum, tamam.
O müziği, o dedikleri müziği de koy arkaya, fon müzik olarak.
Tamam. <laughs> Orada yazmışımdır.
Al sevgilim kır kalbimi, yine param para çok alsın.
Arkadaşlar bu kötü şey için sizden özür diliyoruz <laughs> ailecek.
Ya salak.
Burayı kes.
Fadik'cim, sizler ne
Evet.
Montajda at burayı.
düşünüyorsunuz? Babam el sallıyor her zamanki gibi.
Buradan menemen olacağım Mustafa.
Biraz e, güzel oluyor. Ancak pasta yiyoruz.
Güzel oluyor. Aynen, iş yerimizin önünde yemek daha da bir güzel oldu böyle, mutluluk verdi.
Yerine pasta yeri koyalım.
Memduh'cum,
Hava atıyor yapacağız.
Efendim?
sen ne düşünüyorsun hayatım?
Takıldı.
Vallahi kanun var diye sokuyorum bir tane, buyur.
Kan. <laughs> Memduh sürekli kendini geliştiriyor.
Buyur yavrum.
<laughs> Her ay doğum günü kutluyoruz ya biz. Kalabalık olduğumuz için. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Güzel bir şey mi?
Her ay değil hayatım. İki ayda bir falan ya.
İki ayda bir mi tarif edeceğiz?
Selamünaleyküm Fırat abi. Hayırlı akşamlar.
Enişte.
Neyse, bugün de Büşra'nın doğum günüydü.
Enişte Şubat'ta iki kere kutluyoruz.
İnşallah hep mutlu olur.
Nasıl iki ayda bir? Evet, teşekkür ederim her şey için.
Babam da el sallıyor.
Hayatım güzel bir şey ya.
<laughs> Güzel oluyor değil mi?
Yani.
Herkes farklı bir kafada.
Eğlenceli oluyor.
Bak bak.
Ne olduğunu algılayamadım.
<laughs> Aynen.
Bak bak.
Sizin şu üst kat mıydı?
Neyse, bugünlük de böyle bir gün geçti.
Camdan girecek bak şimdi.
Günler günler ya da haftalar sonrasından tekrardan merhabalar. Son zamanlarda istediğim gibi vloglar çekemiyorum. Siz en son şu an ne izlediniz inanın onu bile bilmiyorum. Bu durumdan hiç memnun değilim ama elimde olan bir şey de değil. Gerçekten çalıştığım için yoğun, eve geliyorum, ev işleri, işe gidiyorum. Sonra vlog düzenlemeye halim kalmıyor. O yüzden de çekemiyorum da. Aslında hayatım çok böyle dolu dolu geçiyor ama sizin için çekmek istiyorum. Bazen inanın vaktim bile olmuyor. Şimdi ben yine hazırlandım. Gideceğiz. İşten geldim. İşe gitmiştim. Bayağı yoğunuz son zamanlarda. Rabbim daha çok iş versin tabii ki de. Ama buraya vakit ayıramadığım için de çok mutsuz oluyorum. Şimdi burada çamaşırlarım var görüyorsunuz. Onları katlayacağım. Bugün de abimin imam nikahı var. Oraya gidiyoruz. Hazırlandık. Rabbim e, güzel günler gösteriyor. Herkese göstersin inşallah. Çok yakında da düğünümüz olacak inşallah. Kameramı ayarlayamadım. E, o yüzden de bir de bu eklenince daha da yoğun günler geçiriyorum doğal olarak. Ben de sizin için dedim bugün birazcık daha çekeyim. Ben de şimdi şu çamaşırlarımı katlayacağım. Düğüne az kaldı. Hazırlıklara başladık. Salon tut, işte hazırlıklar yap, organizasyon derken çok yoruluyorum. <laughs> Ama olsun, yine de tatlı telaşlar. Ee, siz bu videoyu izlediğinizde belki de düğün olmuş olacak. Belki de düğüne çok az kalmış olacak. Ama olsun. Abimin sözünü de çektim, istemesini de çektim ama onu bir türlü vakit bulup da düzenleyip de yayınlayamadım. Biraz yayınlamak istemedim. Biraz ters enerji oluyor, kötü enerji oluyor iler, ya ister istemez. Ben de o yüzden yayınlayamadım henüz. Bunları da hemen böyle katlayayım, yerleştireyim, iyi olur. Abimler de birazdan gelecek beni almaya.
Ee, o yüzden de yayınlayamadım. Merak edenler de çok fazla. İsteyenler de, özellikle akrabalar, gelemeyenler çok istiyor artık yayınla diye. Yayınlayacağım. Onu da e, sıraya sokacağım. Abimleri beklerken dedim ki boş durma Yeliz, hemen şu çamaşırları bari katla. Bir de çalıştığım için sürekli kıyafet değiştiriyorum. Zaten birkaç kıyafet belirledim. Onları giyiyorum çünkü ister istemez yağ oluyor, kirleniyor. Ee, o yüzden de sık sık böyle çamaşırımız hiç boşalmıyor. Orada tatile gidecektik. Tatil planımızı biraz ertelemek zorunda kaldık. Düğünü öne çekmek zorunda kaldık. Havalar soğumaya başladı. Doğal olarak bu defa kışa gelecekti ve hiç güzel olmayacaktı. Dedik ki biz de daha erkene çekelim. En azından düğünümüzü yapalım. Hani içimiz rahatça gidelim tatilimize. Rahatça gezelim. Ve kayınvalidemler de gelecek. Allah izin verirse onlar da gelecekler. Öyle yani, çok mutluyum. Ee, eşim de çok özledi. Ben de çok özledim. Yani bayağı oldu gidemeyeli. Bir buçuk sene falan oldu. Biz... Öyle ben de sizin için güncellemek istedim. Çamaşırları da hemen katlayalım dedim birlikte. Biraz da sohbet edelim dedim açıkçası. Günlerimiz böyle geçiyor. Sizlerin nasıl geçiyor, nasıl günleriniz geçiyor bilmiyorum ama inşallah hepiniz böyle çok güzel günler yaşıyorsunuzdur. Mutlu, huzurlusunuzdur. Herkesin Rabbim evine ve yuvasına mutluluk ve huzur versin. Hiç de eksik etmesin. <laughs> Burada havalar bayağı serinledi ve ben normalde bu pantolonu yazın giymem gerekirken kışa kaldı. Hep böyle oluyor. E, çünkü hava çok sıcaktı ve kotlar çok gerçekten mahvediyordu. Bir de kilo vermem gerekiyordu bu pantolona girmem için. Şu an bayağı iyi durumdayız. <laughs> O yüzden de böyle güzel oldu. Şöyle geniş bir pantolon giydim. Siyah bir tişört. Şu ceketimi de iyi ki almışım. Aslında gömlek diye aldım ama gerçekten ceket yaptım. Yani çok mükemmel bir ceket. Hem çok sıcak tutuyor. Şöyle de hazırlandım vallahi kendimce. Bayağıdır da süslenmiyordum. Çalıştığım için çok fazla süslenemiyorum. Gerçi çalışırken de süslenmeyi severim ama hava sıcak diye süslenemiyordum. Artık bundan sonra birazcık süslü olalım. <laughs> Giyindim. Şöyle bir de çantamı aldım. Hazırım.
Selam. <laughs> Arkadaşlar bu da şey mi?
Sağ ol canım, aleyküm selam.
Nikah çiçeğimiz mi? Çok güzelmiş.
Evet, nikah çiçeğimiz.
Renkli renkli, yok alacağız onu da. Ne yapıyorsun? Heyecanlı mısın?
İyiyim canım, çok heyecanlıyım.
Ya.
Oğlum evleniyor.
<laughs> Aynen. Onlar artık bu video izlediğinde belki düğün olmuş olur, belki de olacak olur.
İnşallah, İnşallah.
İnşallah. <laughs> Çok tatlı değil mi?
O günü de görürüz.
Çok güzel kokuyor bir de.
Hı hı.
Vallahi Memduh'a göstereyim de bana da yaptırsın. <laughs>
Sen ne yapacaksın, daha geçti seninki.
Benim geçti mi?
Ee?
Yaşlandık. Şimdi Memduh'a diyeceğim ki sana çiçek aldım. Memduh! Memduh nereye kaçıyorsun? Gel hayatım.
Ceketimi alacağım. Ceketimi alacağım.
Hayatım sana çiçek aldım.
Vay ana.
Nasıl, beğendin mi?
Hayatım böyle değildi o şöyle şöyleydi.
Hep sen alıyorsun. Hep sen alıyorsun.
<laughs>
Bir de dedim ben alayım ya. Kocama biraz sürpriz yapayım dedi.
Teşekkür ederim. Güzel kokuyor ha Yunus.
Ya Yunus diye hemen anladı. <laughs>
Yeliz ne yaptın?
Yemek.
Hayatım kumru yaptım ilk defa.
İlk defa mı?
Kumruyu çok sevdiler.
Önce yapmıştın ya bana.
Sosis, salam, sucuk.
Bana yapmıştın ya.
Sana yapmıştım canım. Bak Büşra ile Yakup'a ilk defa yaptım.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir alışveriş açılışı yapmak istedim. Ben biraz rahatsızdım, o yüzden eşim gitti. Ben de size neler almış göstereyim. Aslında uzun zamandır alışveriş yapmıyorduk. Evde de olmadığımız için öyle gerekli şeyler aldık. Şöyle bir tane tuvalet kağıdı almış, on altılı. Normalde fiyatlarını söylerim biliyorsunuz ama bugün fiyatlarını bilmiyorum. Sadece bu papyanın e, kağıt havlusu indirime girmişti. otuz altı T L'ye düşmüştü. otuz altı ya da otuz sekiz T L'ydi. Normalde yetmiş altı T L gibi bir fiyatı varmış. Şöyle hemen bunu kenara atalım. Ee, böyle iki adet almış bundan. Ben de bilmiyorum neler aldığını. <laughs> Şöyle bunu da atalım kenara. Üst üste. Sonra yine BİM'e gitmiş. BİM'den de bir şeyler almış. Şöyle bir tam buğday ekmeğimiz var. Benim en sevdiğim, kullandığım. Sonra şöyle bir zeytinimiz var. Bunun mor kapağını denedik. Fazla beğenmedik. Kahverengi kapak daha güzel oluyor. Bir tane şöyle bir krem peyniri almış. Benim de yirmi beş lira yirmi altı lira gibi bir fiyatı var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane şöyle jilet. Ee, bitti miydi Memduh jiletin?
Çoktan.
Hmm. Bunlar bayağı gidiyor biliyorsunuz. Bayağı kaliteli oluyor. Üç bıçaklı oluyor ve aylarca bir tanesi mesela e, yirmi gün ya da bir ay falan gidiyor. Kullanmanıza bağlı. Şöyle Aksu'nun beyaz peynirini alıyoruz. Bu olgunlaştırılmış oluyor ve çok lezzetli oluyor. Eşim de çok beğeniyor. Bilmiyorum herkes beğenir mi ama böyle ekşimsi bir tadı var. Biz severek yiyoruz.
Şöyle bir tane esmer bulgur almış bugün. İş yerinde çiğ köfte yapacakmış arkadaşlarına. Bir tane maydanoz. Başka da bir şey yok. Bir de dört adet su almış. Alışverişimiz bu şekilde. Diğer günden tekrardan merhabalar. Sizlere çekime devam ederim demiştim ama devam edemedim. Çünkü gittiğimizde akşam olmuştu. Bir aile ortamı vardı ve kimseyi rahatsız etmek istemedim açıkçası. Ee, gittik ve geldik. Şimdi ertesi gündeyiz. Bugün ben iş yerine gidemedim. Çünkü o kadar çok yorulmuşum ki ve evde birkaç işim vardı. Ee, o yüzden de gidemedim ve sizinle birlikte dedim kargo açalım. Uzun zamandır açmıyorduk. Aslında ben kargoya dayanamadım. Açtım. Onu çaktırmayın. <laughs> Size de göstermek istiyorum çünkü gerçekten hepsinden çok çok memnun kaldım. Sadece bir tanesini görmedim, onu da kız kardeşim açmış. Neyse hızlıca bakalım. Şimdi ben Atasun Optik'ten bir gözlük aldım. Fiyat olarak çok uygun ve görünüm olarak da çok güzel. Herkes çok memnun kalıyordu. Ve internette bu e, ürün bayağı bir meşhur. Bilmeyen yoktur herhalde. Şöyle bir kutuyla geldi. Çok güzel bir şekilde paketlenmişti. Birkaç gün önce geldi. Ben de kullanmadan size göstermek istemedim. Aslında bir açısı da bu. Ee, şöyle açalım birlikte. Şimdi şöyle bir kutuyla geliyor. Orijinal kutuyla geliyor. Çok güzel bu. İçerisinde bir tane şöyle bir temizleme mendili çıkıyor. Ve gözlüğümüzü de hemen göstereyim. Şöyle bir silelim hızlıca. Şimdi şöyle bir gözlük. Gerçekten çok güzel. Ben aşırı memnun kaldım. Görünümü falan çok hoş. Şimdi şöyle bir başta modelin duruşunu göstereyim. Böyle. Fiyat olarak da normalde yüz elli T L gibi bir fiyatı var. Ama arada kupon geliyor ve kuponla elli T L indirimle birlikte yüz T L'ye geliyor. Çok çok güzel. Hatta dün abim de çok beğendi. Ona da sipariş vereceğim. Ee, bunun kahverengisi de var. Başka renkleri de var. Görüyor musunuz? Çok güzel. Tabii şal olduğu için e, şöyle. <laughs> Şöyle yapayım. Gerçekten güzel. Ben çok beğendim. Eşim de çok beğendi ve her yüz tipine gider mutlaka. Benim yüzüm uzun normalde biliyorsunuz. Uzun çehreli bir insanım ve bana yakıştıysa hepinize yakışır. Hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Şimdi gözlüğümüzü şöyle bir takalım. Siz inceleyin. Siz incelerken diğer kargoya geçelim. Gayet güzel yani, memnun kaldım. Aşağıya linkini bunların ekleyeceğim. Oradan bakıp siz de ister alırsınız ister almazsınız ama ben tavsiye ederim. Biliyorsunuz her ürünü tavsiye etmem. Şimdi bir de benim kullandığım fondötenim var. Aldım, aylarca kullandım. Sürekli kullandığım halde gerçekten çok güzel ve bereketli bir ürün. Ee, görüyorsunuz şu an yüzümde var ve tonu, eşitleyiciliği mükemmel. Şimdi siz bu makyaja baktığınız zaman belki kapatıcı vardır, belki üzerinde bir şey vardır dersiniz ama hiçbir şey yok. Sadece bu fondöten var. Çok güzel gerçekten. Şu şekilde daha önce de size göstermiştim Flormar'ın. Bu ürünü yeni aldım bu arada. Ee, yüz bir numarası sanırım. Yine bu numarasını eklerim aşağıya. yüz bir numaradır büyük ihtimalle. Çok güzel bir kapatıcılığı var. Eminim çok beğenirsiniz. Bu ürünlerini aldım. Bunun fiyatı da şu an hatırlayamıyorum da yüz yirmi yedi lira mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam eğer dediğim gibi aşağıdan bakabilirsiniz. Bir tane bu üründen aldım. Aylarca beni götürür. Çünkü sadece bir tane fıst alıyorsunuz, sürüyorsunuz ve yüzünüz böyle çok güzel pürüzsüz oluyor.
Sonrasında bir yelek aldım. Ben şişme yelekleri çok seviyorum. Daha önce de bir siyahını almıştım ve hiç üzerimden çıkartmamıştım. Üzerime yapışmıştı. Bu defa kahverengisini aldım. Aslında bu üründe kararsız kaldım ama e, kremiyle kahverengi arasında bakayım, biraz kullanayım. Belki kremini de aradan alırım. <laughs> Krem biraz sorun, sorunlu oluyor. Kardeşim şöyle açmış ama yine birlikte bir açalım. Böyle geldi. Abim diyor ki yastık mı var içinde? <laughs> Ben bunu şimdi sizinle birlikte göreceğim. O yüzden heyecanlıyım. Çok beğenerek aldım. Şimdi bu ürün de normalde üç yüz elli T L. Ama e, üzerinde yüz T L kupon vardı. Umarım siz baktığınızda yine kupon olur. Bunun e, diğer renklerine de bakabilirsiniz. Evet, biz çok geç kalıyormuşuz. Hemen hızlıca göstereyim. Şöyle bir yelek. Ta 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 tam. Şöyle açalım. Oo, çok güzel. Kumaşı gerçekten çok güzel. Hemen birlikte bakalım. Hemen şöyle giyelim bakalım. Şuna bakın. Ben size yine bunu ayrıntılı gösteririm. Şimdi geç kaldığımız için çok gösteremiyorum. Ha, boyu da çok güzel. Tam benim istediğim gibi, ben çok uzun sevmiyorum. Başarılı. Biz jet hızıyla evden çıktık ve üzerime bilin bakalım ne giydim. <laughs> Hemen yeni aldığım yeleği giydim. Memnun, sen çok beğendin. <laughs> Sen çıkma hayatım.
Sanki orada turuncu gibi gözüküyor. Kahverengi değil de.
Yok, içeride gösterdim ya, kahverengi aşırı güzel. Havada biraz serin böyle, dedim ki hemen yeleğimi giyeyim de öyle gireyim. Etiketini söktüm zaten, dış giyeyim ya, bir şey olmaz.
Ama şu anda on yedi derece.
Yıkamadım ama. on yedi derece var. Annemlere gidiyorum bu arada. Ee, annem salça yaptı bugün ama yetişemedim. Beni de çağırdılar ama gidemedim bugün. Gerçekten yorgundum. Şimdi oraya gidiyorum. Bakalım ne yapmışlar. Son durumu sizin için çekmek istedim. Hadi arkadaşlar, sizinle birlikte salçaya yetiştik. Fadik Hanım salçalarımızı kaynatmış ve şu an şişeliyorlar. Hızlı hızlı biri siliyor, biri temizliyor, öyle şişeleri. Sıcak sıcak. Anne az mı yaptın salçayı bu sene? Bana mı öyle geldi?
Her senekine göre az.
Ha değil mi? Geçen sene daha çoktu. Biz böyle bakır
yüz elli, yüz elli, gerçi otuz kilo yok.
hmm, bakır leğende kaynatıyoruz. Böyle sıcak sıcak şişeliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben de üşüdüm ya.
Büyüye koyacak mıyız?
Hayır demin sabah gelseydin burada şey yaptım.
Gördüm ne bağlandık.
Şey vardı hani oy oy amca.
Yap hadi şimdi yap hadi. Benim takipçilerim için.
Hayır ama orada şeyde sarı yağmurluk vardı.
He.
Dükkandaki onu giymiştim. Onunla çekmiştik.
He. Neydi o? Oy oy.
Oy oy bey amca. Üç beş kilo sana.
He.
Üç beş kilo sana.
üç beş kilo alsana da üç beş kilo alsana. Neydi kız? Balıklarım tazedir dayı.
Ha iyi dostuna.
Alıp yiyip doysana. <laughs> Kesit koyuyoruz.
Kalkan balına bakın da usta keseri gibi arkası kamburlaştı. Oh güzel kız.
Biz evdeydik ve hiç yağmur diye bir şey yağmadı. Annemler burada salça yaparken üstlerine full yağmur yağmış. Nasıl oldu ben anlamadım. Yerler hep ıslak bakın.
Kendimizi siper ettik salçayı.
Bizim mahalleye yağdı demek ki size şey bereket yağmış.
Aynen.
<laughs> Şuraya şemsiye koymuşlar böyle.
Zehirleniyordum dumandan az kaldı.
Zehirlenirsin de bir de ters eser rüzgar. Ya arada beş dakikalık bir mesafe. Yenişehir'e yağmıyor, aşağıya yağıyor. Değişik. Evet arkadaşlar, ani bir yağmur, ani bir kaçış, ani bir saklanış. Nasıl? <laughs> Dışarı çıktık ve yağmur başladı. Neyse para bari çekelim de keyfimiz yerine gelsin.
Koşarken çekseydin keşke.
<laughs> Çekemem, birazcık çektim. Bağırarak gidiyor Gizem. Hayatım böyle on numara.
Forma giyme ama on numara.
<laughs> Kur'an çarpsın on numara. Büşra şifreni söyle de arkadaşlar bize. <laughs> Arkadaşlara söyleyelim.
Şöyle bilgileri aktaralım.
Bilgileri aktaralım.
Tamam mı? Çekme orayı.
Paralarımız taşıyor.
<laughs> Sansür koy abla.
Dızıt yapıyorum. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Evet, şimdi e, kafeye geldik ve Gizem'in söylediği sufle dondurmalı. Büşra'nın söylediği <laughs> neydi Büşra ismi? İsmi neydi?
Mono latte de şeye gülüyoruz.
Monolatte ben. Tamam benim söyle...
Gizem, Gizem de böyle yaptı, ben de böyle yaptım.
He.
Böyle şey var ya, snap çeken arkadaş bu.
He. Ne? Aynen, dokunmayın. Hayır durun, önce bir video çekeyim, fotoğraf çekeyim. <laughs> Ve Büşra'nın tatlısını gördünüz. Şimdi benim söylediğime geliyoruz. <laughs> Çay. Başka bir şey söylemedim. Neden?
Çünkü
Çünkü onların pastası onlara fazla geliyor diye.
Ablam ısmarlıyor arkadaşlar.
Şaka şaka. Baktım güzel bir şey olursa ben de söyleyeceğim. Güzel olmazsa söylemeyeceğim.
Peki canım.
Kızlarla dışarı çıkmışızdır ve hayattaki şansımız. Şuna bakar mısınız? Bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor.
Bunların hepsini aynı meslekte savaştı.